Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı bütün arabalarda montaj bilgisi aynıdır. Benim arabam Peugeot 206. Elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Bir ölçü aleti lazım olacak. Çünkü voltajın nereden geldiğini anlamanız için. Antenin dışarıdan gelen anten bu. Antenin soketini bu cihaza takıyorsunuz. Diğer ucunda şu teybe giriyorsunuz, anten girişine. Bir de bunun bir artık kablosu var. Elektrik. Üzerinde sigortası da var. Sigortayı bir kontrol edin. Ben ettim. Bunun ucunu az bir şey açtım. Şimdi aracın neresinden elektrik almak gerekiyor? Onu anlatmaya çalışacağım. Araç kapalıyken, yani kontak kapalıyken elektrik gelmesini istemiyorum. Çünkü aküyü gereksiz yere yorar. Bunun için de yapmanız gereken bazı şeyler var. Şimdi o adımlara geçeceğim. Şimdi arkadaşlar ölçü aletinin eksi probunu, yani siyah olanı teybin dışına dokunduruyorum. Artı probunda elektrik alacağım. İşte kabloları teker teker dikkatlice bu aralara gireceğiz. Hangisi elektrik, hangisi yok. Öyle teker teker bakacaksınız. Mesela benim şu arkada ben bir tane elektrik buldum. Ama kontak kapalıyken bakın bırakıyorum. Takıyorum. Kontak kapalıyken elektrik olmasını istemiyorum. Şu anda kontak kapalı, elektrik var. Yani bu değil. Bunları siz tek tek deneyin. Ben şu arkada bir tane daha buldum. Oraya bağlıyorum. Bakın kontak kapalı. Ölçü aletinde hiçbir tepki yok. Kontağı açıyorum. Elektrik geldi. Gördüğünüz gibi. Kontağı şimdi kapatacağım. Kontağı kapattım. Bakın elektrik gitti. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Demek ki arkadan üçüncü olan da şu bir, şu iki, şu üç. Şurada elektrik var. Şimdi teybin, şu aparatın ucunu biraz düzelteyim. Arkadan üçüncü olan yere gireceğim. Bakın. Şu anda kontak kapalı. Elektrik yok. Şunu şuradan alalım. Kontağı açtım. Cihaz elektrik geldi. Şimdi şu üçüncü olana elektriği gireceğiz. O kabloyu takip edeceğim. Şuradan açacağım. Bunu oraya bağlayacağım. Daha sonra teybi yerine takacağım. Böylece kontağı kapattığımda cihaz elektriği kesmiş olacak. Şimdi kabloyu oraya girip teybi kapatacağım. Şu şekilde oraya girdim. Şimdi burayı bantlayacağım. Ondan sonra toplayacağım. Şimdi kontağım açık, elektrik yok. Şimdi kontağı açıyorum. Cihaza bakıyorum, elektrik var. Montajı bu kadar. Kolayca yapabilirsiniz. Sonra yerine takıp kapatacağım.